Oo, siz Kamran, sevgili kuzenciğim hoş geldiniz.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti dizilerden ve reklamlardan kazandıkları yüksek gelirleri gayrimenkule yatırmaya devam ediyor.
Solgun görünüyorsun.
Gayet afiyetteyim efendim. Merci bien. Siz?
Oyun oynamayı bırakıp sadede gelelim Feride.
İstanbul'daki lüks sitelerinde iki villa sahibi olan çift bu yaz Bodrum'da her biri altmış milyon T L değerinde dört lüks villa daha inşa ettirdi.
Aa, çıldırdın mı sen? Bu ne laubalilik?
Nerede?
Bırak bağıracağım. Niçin bana bu ezayı hak görüyorsun? Niçin?
Sosyal medyada kazanç sağlayan ünlü çiftin bir post veya on beş saniyelik story için iki buçuk milyon T L talep ettiği ortaya çıktı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Barıştık mı papatyam?
Çamurun tadına bakarsan barışırız.
Münasebetimizi saklı tutacağına söz verirsen barışırız.